Buyurun Sayın Müdürüm.
Şu anda Nizip ilçemize bağlı Dashöyük mahallesinde bulunuyoruz. Burada bakın sorunlu ağaç. Dal burnu hizasından bizim taç iz düşümü dediğimiz çiftçilerimizin dal burnu hizası adlandırdığı şu hizadan 30-35 santim bakın kanal açtık. Önce bu kanala normal bir miktar su veriyoruz.
Ahmet.
Buraya bir miktar su veriyoruz. Çember gibi etrafını açtık. Önce buraya bir miktar su veriyoruz, nemlendiriyoruz. Daha sonra bunun içerisine 1 litre hümik asit.
Şey keselim mi? Kesin mi?
1 litre hümik asit. Kapat.
Suyu kapat.
O tarafa doğru gidiyor zaten. Gitsin o tarafa. Böyle gittiği yerde şöyle daha iyi suyu çekmesi için
1 litre hümik asit koydunuz abi.
Evet. 1 litre hümik asit koydum. Daha sonra şunu buraya dökeceğim. Suyu aç. 1 litre hümik asidi ağacımın etrafına döktüm. Aç. Tamam. Tamam. Bunun içerisine yarım kilo demir koyuyorum. Etle şelatlı demir. Ağaç çok fazla hastalık ileri safhadaysa 1 kilo koyuyorum. Yoksa yarım kilo. Bunun tamamı 1 kilo olduğu için göz ayarı olarak yarım kilosunu aktarıyorum.
Yarım kilo bunun içerisine şey koydum. Bir şeyle karıştırayım ben. Yarım kilo et şeletli demiri 500 gram. Eğer ağaçta çok daha fazla ilerleme varsa 1 kiloya kadar çıkabiliyorum et şeletli demiri. Bakın bunun içinde iyice erittim. Erittikten sonra yine aynı şekilde buraya şöyle döküyorum. Suya açar mısın? Az daha. Bunun için çarkaladım. Tamam, tamam. Daha sonra elimde varsa üre gübresi. Eğer üre gübresi yoksa şeker gübresini ağaç başına 4-5 kilogramlarda kullanıyorum. Ağaç 30-35 yaşındaysa 4 kilo yeter. Daha fazlaysa 5 kiloya da çıkabiliyorum. Ağacın yaşı düşükse ona göre de düşürüyorum. Bakın sonra tekrar bunu karıştırıyorum. Ürenin toz dediğimiz formunda olan ve şeker gübresinin toz formunda olan çok suyun içerisinde çok hızlı bir şekilde erimektedir. Bakın şunu da söyleyeyim, demin döktüğümüz demir gübresine bölgemizde çiftçilerimiz kan ilacı demektedir. Demirli gübredir aslında o kan ilacı dedikleri. Bunu suda erittim. Tekrar buraya bu şekilde döktüm.
He, ararım ben. Şimdi 6. ayın.
Gibi para ver. Tamam mı? O zamanlar gelecek. Arada
Bunları böyle döktükten sonra daha sonra suyun içerisinde bir miktar potasyum.
Ben ararım seni.
Tamam. Potasyum veriyorum. Potasyum elimde şu anda yoksa da gerek yok. Daha sonra bunun üzerine normal temiz suyu boşaltıyorum. Bakın. Bu şekilde temiz suyu veriyorum. Arazinin eğimine bağlı olarak yer yer ön atma, kapatma.
Şey yapalım.
Bakın. Bu şekilde suyunu tam alsın diye önünü bir miktar kapattım. Daha sonra şu tarafa yönlendiriyorum. Bu şekilde üstüne temiz su verdikten sonra bu suyu çektikten sonra üstünü kapatacağım. Kapatırken bunun üstünü yarım kapatacağım. Bakın. Arazinin eğimine bağlı olarak bir miktar akıp gidecektir su. Bakın şu tarafa verdik. Tamam. Tamam. Heh, tamam. Bakın. Ağacın etrafını komple alabildiği kadar su alsın. Alabildiği kadar suyu alsın.
Kurban Bey, kaç litre su vermemiz lazım bir ağaca?
Bunun aldığı kadar veriyoruz. Yani litre olarak ölçüp bu kadar diyemeyiz ama en azından bir 150 litre akması lazım. Bakın. Bura alabildiği kadar su. Gübremi uyguladım. Üzerine suyu verdim. Suyu verdikten sonra bakın bu şekilde suyu çekti. Toprak tarafından emildi. Emildikten sonra bunu kapat. Emildikten sonra bakın bunun üstünü bakın Tam kapatmadım, yarım kapattım.
Ahmet. Ahmet, küreği sen alamışsın.
Yok yok, bir dakika. Sen dur. Bu şekilde suyu çektikten sonra üstünü bu şekilde kapatıyoruz. Bakın dikkat edersiniz. Derin açmıştık. Bakın şu kadar mesafe aşağı yukarı 25 santim mesafe kaldı. 15 gün sonra bunun üstüne tekrar bir alabildiği kadar 100 litre, 150 litre ne kadar alıyorsa su verip ondan sonra bunu tamamen kapatacağız. Muhtarım, sayın müdürüm, bizim uygulama bu şekilde. Bunu ama mutlaka 15 gün, 16 gün, 17 gün sonra bakın yarım kapatmadık. Buraya mutlaka su vermeniz lazım. Gaziantep İl Tarım Orman Müdürlüğü Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü olarak biz entegre Antep fıstığı entegre mücadele çalışması yürütüyoruz. Şu anda bahçelere baktığımızda bakın bu aşı atılmış, önceki yıllardan aşı atılmış bir ağaç. Şuradan belli ki bu kalem alınırken hastalıklı ağaçlardan kalem alınıp getirip buraya aşı atılmış. Biz ısrarla buradan çiftçilerimize diyoruz ki bakın gördüğünüz şu ağaçlardan, sağlıklı ağaçlardan, meyvesini gördüğünüz verimli ağaçlardan kalem alın. Eğer siz sağlıksız ağaçlardan kalem alırsanız, hastalıklı ağaçlardan getirir böyle aşı atarsanız bu da bu şekilde böyle hastalıklı olur. Bakın iki tane fidan, bu da aşılı, şu da aşılı.
Bakın.
Sağlam bitkiden alınan aşı kalemiyle sağlam bir
fidan elde ediyoruz. Şu da hastalıklı bir ağaçtan alınmış. Bakın iki ağaç yan yana. Bu sağlıklı ağaçtan alınan bir kalemden oluşturulan bir fidan. Bu da hastalıklı ağaçtan alınan bir fidan. Bunu çiftçimiz derhal bunu buradan kesip imha etmeli ve yerine fidan dikip yeniden aşılama yapmalıdır.